Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere iş yaparken dikkat etmeniz gereken hususlardan bahsetmek istiyorum. Bu hususlar sizin işverenle sizin aranızdaki sağlıklı bir iş işleyişinin devamlılığı ve sürekliliği bakımından esastır. Bizler de hata yaparak zaten bu konularda deneyim kazarak bu deneyimi sizlere aktarmak istiyoruz. Bu aktarmış olduğumuz deneyimi de sizler kendi iş hayatınıza uygulayabilirsiniz. Çünkü hata yapmadan ilerlemek söz konusu değil. Biz de hata yaptık. Paramızı alamadığımız durumlar oldu. Paramızı vermedikleri durumlar oldu. %50'sini aldık, %50'sini alamadık. Bu şekilde durumlar piyasada yaşanıyor arkadaşlar. İlk başta şöyle bir durum var. Bu saydığım kısımları, maddeleri siz eğer şirket sahibiyseniz aranızda sözleşme yaparak buna dahil edebilirsiniz. Eğer şirket sahibi değilseniz, freelance çalışıyorsanız bunu mutlaka yazılı olarak gönderin. WhatsApp, Instagram, Facebook'tan, konuşma penceresinden ve karşı tarafın da onayını alın. Yani bu tür şartları kabul ediyor musunuz? Bu şekilde işe başlayalım mı? Eğer freelance çalışıyorsanız. Eğer bunları yapıyorsanız ve karşı taraf kabul ediyorum diyorsa onun hemen ekran görüntüsünü alın. Artık yasalara göre WhatsApp ve diğer yazışmalar artık bir delil çerçevesinde işlem görüyor arkadaşlar. Hiç yoktan hakkınızı ileride aramak isteyen kişiler eğer çok yüksek meblağlar varsa arayabilirler. Orada bir sorun yok. Şimdi işin önemli ve açıklayıcı kısmından gideyim arkadaşlar. İşe başlarken kim olursa olsun, amcanın ne oldu olsa %50'sini peşin al. %50'sini peşin aldığın zaman devamındaki sürekliliği ve akışı sağlarsın. Ama %50'sini peşin almazsan sana şöyle bir yaklaşımla gelebilirler. Ya bizim amcamın oğlu müteahhit, hiç para eksik ettiği görülmemiştir. Sen işe başla, biz işin yarısında sonuna doğru tamamını veririz. Hiç işe başlamayın. Bu işin devamlılığı ve sürekliliği olmaz. Bunun gibi birçok örnekleri var arkadaşlar. O yüzden işin başında konuşurken %50'sini peşin alacağınızı, tasarım ve görselleştirme için ayrı fiyat vereceğinizi mutlaka unutmayın. %50'sini yazdınız, %50'sini peşin aldınız. Tasarım ve görselleştirme. Tasarım ayrı bir olaydır, görselleştirme ayrı bir olaydır arkadaşlar. Bunlar için ayrı ayrı fiyat vermeniz gerekiyor. Şimdi şöyle bir durum var. Bazen görselleştirme içerisinde tasarımı sokarak tasarım parasını bedavaya getirmek isteyen arkadaşlarımız var, müşteriler var. Bunları ayırın arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Sizin tasarımdaki yapacağınız olaylar farklı olabilir. Tasarım konusu biraz farklı ve uzmanlık gerektiren bir iş olduğu için arkadaşlar tasarım konusunda mimar arkadaşlarla çalışmanız veya bu konuda deneyim kazanmanız önemli arkadaşlar. Tasarım ve görselleştirme işleminde ayrı fiyatlandırmanız çok önemli. Ben bu maddeleri içerik kısmında, yazı kısmında, sohbet kısmında belirteceğim arkadaşlar. Oradan alıp siz de kopya yapıştır yapabilirsiniz. Çok fazla madde sıralamayın. Aşağı doğru 9-10 tane madde sıralayıp da müşteriyi kaçırmayın. Çünkü insanlar çok fazla maddenin sıralanmasını çok fazla sevmez arkadaşlar. Kısa ve öz, Anlatabileceğiniz durumları kısa öz anlatarak devam edin. Kendinize güvenin. Böyle I, A, O gibi kendine güveni olmayan kelimelerle de yaklaşmayın müşteriye. Eğer sizin güveniniz olmadığını bilirse zaten eğer uyanık bir müşteriye denk gelirseniz sizi sömürebildiği kadar sömürür. Onu da söyleyeyim ben size. O yüzden bu konuda da uyanık olmaya özen gösterin arkadaşlar. Tadilatları belirleyin. Tadilatları belirlemeniz çok önemli. Tadilatları eğer belirlemezseniz tadilat manyağı olursunuz. Ben onu söyleyeyim baştan yani. Tadilatlar bitmez. Eğer bir de ince ayrıntıya dikkat eden bir mimarla çalışıyorsanız vay halinize. Yandınız. Tadilatlarda şöyle bir durum vardır. Tadilatlar kişiye göre 3 veya 5 tadilat sizden olabilir. Bu kişinin çalışma prensibine göre değişir. En az 3, en fazla 5 tadilat sizden olur. Bunun devamındaki tadilatlar için tadilat başına 300 TL ile 500 TL arasında bir fiyat alabilirsiniz. Çünkü eğer bu sınırı koymazsanız tadilatların sonu gelmez ve iş bitmez arkadaşlar. Ve baştan işin bitiş ve başlangıç ve bitiş noktasını belirleyin. Bu çok önemli bir konu. Hepsinden, yani şu ana kadar saydığım maddelerden daha önemli. Niye? Eğer siz işin başlangıç ve bitiş noktasını koymazsanız o iş bitmez. Müşterinin 3 ayı vardır ama senin 3 ayın yok. Sen 20 günde 21 günde bu işi vermen gerekiyor. Sen 3 ay müşteriye çalışırsan, onun hizmetinde çalışırsan bu işin bir anlamı kalmaz ki. O yüzden tadilatlar konusunda işin başlangıç ve bitiş noktasında mümkün olduğunca işe süre koy. Nasıl bir süre? En az 3 hafta. 3 hafta bir süre 3+1 için gerekli bir süredir arkadaşlar. Cepheyle beraber yeterli bir süredir. 3 haftada bunun hepsini yapabilirsiniz. Yani 3+1 işte atıyorum bu villa da olabilir. Villadaki apartman çalışmalarında bir 10 günlük süre, yani 5 katlı apartman için 10 günlük süre yeterlidir. Ama villa çalışması için 3 hafta güzel bir süre. Peyzaj, dış cephe, iç mekanla beraber 3 haftalık bir süre, yani 21 günlük, 20 günlük bir süre gayet güzel bir süredir. Tadilatlarla birlikte hadi bir ay diyelim ama yani maksimum düzeyde. Ama oturup da sen müşteriyle beraber anlaştın, fiyat anlaştın, 3 ay beraber müşteriye çalıştın. O iş bitmez ve senin zararına olan bir durumdur. O yüzden mümkün olduğunca hem tadilatları belirle 3 veya 5, hem de işin başlangıç ve bitiş süresini mutlaka yazışma içerisinde belirt arkadaşlar. Ha oldu ya, o sürenin dışına çıkıldı. Bu sefer sürenin dışına çıkıldığı için ekstra ücret talep edildiğini aynı tadilatta olduğu gibi oraya maddeye ekleyebilirsin arkadaşlar. Bu da önemli bir konu olduğu için bunu söylemek istiyorum. Evet, sol tarafa bakıyorum. Orada notlarım var arkadaşlar. O yüzden not aldım tahtaya. Oraya zaman zaman bakıyorum. Belki gözüm kayıyordur. Siz de dikkatini çekmiştir. Gereksiz şov yapmayın. <laughs> Onu belirtmek istiyorum. Burada enerjinizi koruyun. Şimdi bazı arkadaşlarımızın enerjisi yüksektir. Tabii herkesin enerjisi aynı değil. Yani enerjisi yüksek arkadaşlarımız var. Müşteriyle anlaşmışsınızdır. Renderları verirsiniz. Arkadaşın bir tanesi çıkar, bir de animasyon verir.
Müşteriyle anlaşmış olduğunuz çalışmanın dışında gereksiz şov yapmayın arkadaşlar. Ben buna gereksiz şov diyorum. Neden? Sen renderları verirsin. Ya müşteri çok iyi niyetli, paramızı da zamanında verdi. Biz burada bir de animasyon verelim. Tamam ver. Animasyon da ver. Animasyonu verdiğin zaman o animasyonun biteceğini mi düşünüyorsun? Veya sürekliliğinin devamında takıldığın kısımların veya tadilatta veya tasarımda yapılan tadilatların devamını düşünerek hareket etmen gerekiyor. Müşteri eğer senden ya Ahmet Bey sen bize 30 saniyelik bir animasyon verdin ama ya bunu bir dakikaya çıkartabilir miyiz dediğinde sana ekstra yük binecektir. O yüzden gereksiz şova gerek yok. Mümkün olduğunca müşteriyle anlaştıysan render ve animasyonda hepsini paketle ve gönder müşteriye. Tabi gönderirken %50'sini de sonradan almak kaydıyla arkadaşlar. Evet. 5. madde portföy. Kimse portföy olmadan size iş vermez arkadaşlar. Portföy önemli bir konu. Portföy için ister PDF yapın çalışmalarınızı, isterseniz internet sitesine koyun. Biliyorsunuz Behance var, Google Drive var, çeşitli fotoğraf siteleri var. Hepsini yükleyebilirsiniz. Artık günümüzde internet ve içerik sağlayıcılar çok fazla. İstediğiniz yere yükleyin. En az 10 tane iç mekan, 10 tane dış mekan çalışmanız, kaliteli bir şekilde çalışmanız olmanız yeterli. Portföyünüz olmadan kimse size iş vermez. Ben size iş vereceğim zaman ilk önce derim ki kardeşim çalışmalarını bir göster, neler yapmışsın bir görelim ya. Değil mi? Yani çünkü ben sana %50'sini peşin vereceğim veya bir çalışma için ön bir para vereceğim. Sen bir de kaliteyi görmek istiyorum. Benim elimde tasarımlarım var. Sana güvenebilecek miyim? Acaba sen neler yaptın yani? Bana bir onu göstermen gerekiyor. Portföy olması gerekiyor. Portföyün olması için de sizin en az bu işte 2 veya 3 senelik süreyi tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Çok önemli bir konu olduğu için bunu söylemek istiyorum. Çünkü eğitim en başa döndüğümüzde, işte her şeyin en başına döndüğümüzde eğitim bu işin önemli bir kısmı. Siz kendinizi geliştirmeden bu işe odaklanamazsınız. Portföy dediğimiz olay da çalışmaların ve devamlılığında, işin sürekliliğinde kendinizi ve eksik yönlerinizi tamamlamanız gerekiyor. Müşteri sizden animasyon istedi. Ben animasyon bilmiyorum. Öyle bir şey olabilir mi ya? Müşteriye sen iş vereceksin ama eksik olduğun kısım animasyon kısmı. Animasyon kısmını veremiyorsun. Öyle bir şey olamaz. Kendini geliştirip sektörde en iyi yere gelmen gerekiyor. Kaldı ki animasyon kısmı artık her render motorun içerisinde çok kısa sürede alınacak bir olay artık yani. O yüzden kendinizi geliştirin, eksik yönlerinizi tamamlayın, portföyünüzü oluşturun. Kullanıcının ve müşterinin karşısına böyle çıkın arkadaşlar. Hani bazen arkadaşlar soruyor işte bu işte nasıl para kazanabiliriz diye. En az 2 ve 3 senelik bir süre geçmesi gerekiyor ve en az 10 tane iç mekan, 10 tane dış mekan ve sabit dediğimiz ürün görsellerinin olduğu renderlar vardır. Onlardan da en az 5-6 kare render alıp portföyünüzde en az 25-30 tane görselin olmasına dikkat edin ve bu görseller gerçekten yüksek kaliteli olmalı. Çünkü karşıyı etkilemek için yüksek kaliteli render'a, görsellere ihtiyacınız var arkadaşlar.
Çözüm odaklı olun. Aslında maddeleri saydığımızda en önemli konuya geldik. Hepsini önemli diyoruz ama çözüm odaklı olun. Her şeyi karşıdan beklemeyin arkadaşlar. Tasarım konusunda ve görselleştirme konusunda bazı konuları müşteriye sorabilirsiniz. Ama soramadığınız kısımları kendinizden tamamlamanız gerekiyor. Eksik yönleri, kaplamalar, bakış açısı, renk tonları, kameranın duruşu, ya bunların hepsini siz müşteriye soramazsınız ki. Her zaman müşteriye sorarsanız zaten müşterinin gözünde bir güvensizlik oluşur. O yüzden siz mümkün olduğunca kendi bakış açınızda geliştirin. Mesela fotoğraf çekme konusu, fotoğrafçılık konusunda kendinizi eğitmeniz gerekiyor. Ben fotoğraf konusunda 6 ay Canon'un vermiş olduğu bir eğitim kısmına katılarak bundan 10 sene önce, 15 sene önce eğitim aldım. Ve fotoğraf çektiğinizde fotoğrafın o kadrajına baktığınızda, yani fotoğraf kadrajına baktığınızda o fotoğraf kadrajının render karesiyle aynı olduğunu görebilirsiniz. Orada bir yerleşim söz konusu. Hani bazen dikkat edin, bazı arkadaşlar render alırken şöyle bir şey yaparlar. Çatının yarısı gözükmez. Siz hiç fotoğraf çekerken arkadaşınızın ayaklarının altını almadığınızı gördünüz mü? O da bir hatadır aslında. Fotoğraf çekiyorsun, arkadaşının yarısı yok. Render alıyorsun, çatının üst kısmı yok. Aslında kadrajda konunun ve kompozisyonun tamamı olması gerekiyor. Kompozisyonun tamamı olduğu zaman işte o zaman o kısım tamamıyla yerleşim odaklı bir çözüm olacaktır arkadaşlar. Sen şimdi render karesi alırken veya farklı bir iş yaparken her zaman müşteriye bunu soramazsın ki. İşte o yüzden çözüm odaklı olup bazı işleri kendiniz halletmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ondan dedim yani her şeyi karşıdan beklemeyin ve çözmeye çalışın. Render görüntüsü yerine çizim atın. Bu da önemli bir olay. Şimdi müşteriye sen renderları yaptın, göndereceksin. Renderları verdin. Müşteri yok ortada. Arıyorsun arıyorsun, telefon açmıyor. Görselleri gönderirsen müşteri açar mı telefonu bir daha? Aldı gitti. Senin %50'yi de aldı gitti. <laughs> Yani sen de oturdun %50 aldığın parayla atıyorum 1000 liraya işi yaptın. 500 liraya aldın gitti. 500 lirada kaldı. Alamadın öyle. O yüzden 3D Max, SketchUp, Blender ne kullanıyorsunuz kullanın. Ekranda görmüş olduğunuz görüntünün ekran görüntüsünü gönderin. Yani oradan zaten tasarımdaki hatalar kuş bakışı olarak bakılacağı için oradaki hatalar görünecektir zaten. Müşteri sana şunu şunu yap, bunu bunu yap dediği zaman sen de onları düzeltebilirsin. Ama sen render'ı verdiğinde o render'ı müşteri istediği yerde istediği şekilde kullanır. Ve seninle bir daha iletişim kurmaz. O yüzden bunlar önemli konular arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Ben bunları ve bundan daha fazlasını videonun açıklama kısmında yazacağım. Bunları firma çalışanları sözleşmeye ekleyebilir. Freelance çalışanlar dediğim gibi WhatsApp, Instagram, Facebook yazışmalarını yazarak müşteriye bunu kabul ettiğinin etmediğini sorması gerekiyor. Orada eğer müşteri kabul ediyorum dediği an siz artık o işin devamlılığında bir hak sahibi olabilirsiniz. Ama müşteri gördü, altına sohbet devam etti, kimse kabul ediyorum demedi veya işte sen yazışmayı devam ettin, işe başladınız, Ondan sonra o yazışmadan da bir hak talebi konusu size daha sonra başınızı ağrıtabilir arkadaşlar. O yüzden işinizi sağlam yapmaya çalışın. Bunlara önem gösterin. Ben bu tür konuları size anlatarak bizim daha önce yaşamış olduğumuz, acemiyken yaşamış olduğumuz kısımları size anlatıyorum ki siz buralarda sorunlar yaşamayın diye. Çünkü insanoğlu hata yapabilir, normaldir. İşte acemilik döneminde şöyle durumlar söz konusu oluyor. Acaba yapabilir miyim? İşte yapsam mı? Parayı alsam acaba işin devamını getirebilir miyim gibi düşünceler var. İşte o oyuna girmemek için kendinize güvenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kendine güvenin ilk şartı insanın kendini geliştirmesi gerekiyor. Kendini geliştirdiğinde artık güvenli, güçlü olursun ve karşı tarafın verdiği her şeyi yapabilecek düzeyde olursun. O yüzden biz referans görselli çalışma prensibini her zaman örnek veriyoruz. Nedir? Pinterest'te sağda solda gördüğün görselin aynısına yakınını %80'ini, %90'ını yapabiliyorsan, tasarlayabiliyorsan, yapabiliyorsan ve o render kalitesine ulaşabiliyorsan artık yavaş yavaş o kıvama gelmişsin demektir. Tabii tasarım ve görselleştirmede ince nüanslar çok fazla. Yani şu an hani onu anlatmam için benim yanımda olmamız lazım ki ben çizerek ve modelleyerek sizin yanınızda olayım. Yani dıştan bir başka bir gözle bakmanız gerekiyor ki o durumları göresiniz. O da neyle ilgili? Sürekli testler, denemeler, yanılmalar, hatalar bunlarla ilgili. Ve ara vermekle ilgili. Hani ben diyorum ya, bundan önceki derslerde anlattık. İşte bir çalışmaya oturduğunuz zaman aralar vererek çalışma stresinizi ve üzerinizdeki yükü alarak çalışın. Bir çalışmanın başına oturup da 6-7 saat onunla uğraşmayın yani. Aslında işte bunların hepsi birleştiği zaman ortaya çok güzel sonuçlar çıkıyor arkadaşlar. Bunların hepsi bir bütün. Bu bütünü oluştururken de aslında hata yaparak öğreneceksiniz. Ben ne kadar bunları size anlatsam da hata yapacaksınız. Hataların birleşimi de profesyonelliğe giden yolda adım adım yukarı doğru çıkmaktır aslında. O yüzden bu tür konuları size anlatıyorum. En azından müşteriyle olan konuşmanız sırasında kendinize güven şekliniz, duruşunuz, yapabileceğinizi söylemeniz, portföyünüzü göstermeniz, işte çalışmalarını göstermeniz, onunla iletişim halinde olmanız, tadilatları belirtmeniz sizin aslında bu işte iyi olduğunuzun bir göstergesidir. Devamlılığı ve sürekliliği açısından da diğer işlerin de size gelmesi demektir arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi yapacağınız işler konusunda kesin, kararlı ve kendinizden emin bir şekilde konuşmaya ve o şekilde yaklaşmaya çalışın. Portföy konusunu unutmayın. Kendinizi iyi geliştirin. Eksik yönlerinizi tamamlayın arkadaşlar. Bu konular hakkında sorularınız varsa sorabilirsiniz YouTube'daki bu videonun altına. Videolarımızı beğenmeyi ve bize katıl butonundan katkı sağlamayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar diğer derslerimde aklıma geldikçe bu tür konuları ve size nasıl faydalı olabilirim gibi konular çekmeye çalışıyorum. Sizler de bana videoların altında destek verebilirsiniz yorumlarınızla. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.